Mis, misafir, misafirlikteyim aynen, misafirlikteyim. Ve yeni güncelleme gelmiş. Şu an yeni güncelleme gelmiş ve onu şu an sizlere tanıtacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen gelelim. Gel, gel, gelin takalım. Uf, çok güzel. Dur bakalım arkadaşlar, ben e, sizlere bir tane video attım. Video her, her şey videosu, videosu çekeyim mi diye. Şu an o karakteri kullanmayacağım. Ben şu an Sude'yi kullanacağım arkadaşlar. Al. Çizgilim yazık. Arkadaşlar neler oluyor? Evet. <gasps> Arkadaşlar burada çok garip şeyler oluyor. Buranın da kesin yüzde yüz gizemleri vardır. Tam bir içeriden gezelim, şu an çok heyecanlıyım. Seksek oynayabiliyor muyuz? Yok. Keşke okul formasıyla gelseydim, neyse. Gidelim. Tamam. Başladık. Teker teker başlayalım. Şu an çok heyecanlıyım. Hmm. Daha animasyonları var. Hmm. Arkadaşlar şu kız çok güzel burada. Bu da annesi galiba. Burada okul zili. Azıcık yürüdüğümde burada bir tane tatlı bir kız var. Ah. Arkadaşlar bir şey buldum. Hemen. Bu ne? Arkadaşlar çanta aşırı güzel burada. Çanta var. Her şeyi araştıralım. Top mu? Arkadaşlar ne oluyor? Bir gizemler var arkadaşlar, ben bunları şu an bulamazsam sonra öğrenip size şey yapacağım. Dur işareti var, tamam. Tabel, ay ne oluyor ya? Ha, tabela var. Beslenme çantası bile var, çok güzel. Oo, burada da bir tane beslenme çantası. Burada anaokuluna mı geçiyoruz? Ne? Buradan da basketbol sahasına bağlantı var. Arkadaşlar çok iyi. Anaokulunda da değişikliklere bakacağım. Bir basketbol sahasındaki değişikliklere bakayım. Bakayım ne? Ha, orası o kapı açılmış arkadaşlar. Tam basketbolda bir değişiklik yok. Orada bir kapı açılmış. Okey. Şimdi anaokulundaki değişikliği merak ediyorum ben. Neredesin? Sude. Sude. Kız su. Arkadaşlar Sude nereye gitti? Tamam. Bunları burada bırak. Geleceğiz sonra, tamam mı? Anaokulunda acaba ne gibi değişiklik var? Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi. Çok güzel. Kapılar açılmıyor arkadaşlar, dış kapının ama ya, ya buranın zaten bir, bir yere çıkması bile çok iyi bir şey olmuş. Yani ortak Allah ortak sokak gibi bir şey arkadaşlar. Burada çok güzel şeyler var. Keşke otobüs de gelse arkadaşlar hemen de ben bunları anlamadım. Bilenleriniz varsa lütfen söylesin. Bu ne? Dur. Hı, buradan. Yayalı tamam. Arkadaşlar çok güzel ama. Şu karakter bittim bu arada. Wow. Arkadaşlar yeni güncelleme çok güzel. Bu arada arkadaşlar bana bunları getirmemi mi söylüyor? Getirip ne yapacağım? Dur. Ay dur. Hı. Tamam. Ne olacak arkadaşlar bilmiyorum. Getireyim mi? Bakın burada yürüyebiliyorum. Arkadaşlar aşırı güzel. Arkadaşlar yürüme efekti mi gelmiş? Bu ne? Hı hı. Koşamıyor muyuz arkadaşlar? Hı, sadece yürüme. Hı, tamam. Merhaba arkadaş, alalım mı? <laughs> Sen seni seni alamadık. Almadım gözünü. Ah. Almadım gözünü. Bak. Çok tatlı. Arkadaşlar ben burada bu arada Esilerle şu an bir arkadaş oldu Sude. O yüzden Esilerle güzel anlaşacaklarını düşünüyorum. Yani. <laughs> Burada arkadaşlar yüzde yüz gizem var. Ama yani arkadaşlar bir gizem var. Bir gizem var ama ne? Arkadaşlar gerçekten açıp kapanıyorsa illaki gizem vardır arkadaşlar. Bunu bilin. Arkadaşlar ne oluyor? Ay kapa. Şu an arkadaşlar sesleri kapalı ya. Ne olduğunu da anlamıyorum. Yani. Yani ne olduğunu da anlamıyorum. Açalım arkadaşlar, ne oluyor acaba yani? Hmm. Burada güven, güvenlik tabelası vardır diyor. Tamam. Burada böyle şey var. Tamam. Ay bacağım şişti yine. <laughs> Burada, burada ayrıca çanta çok güzelmiş. Tamam. Bu kadar sanırım. Ay çiçekleri açıp kapanması beni hiç rahat etmedi. Ay rahatsız etti. Rahatlatmadı. Burada bir elma var. Arkadaşlar ne oluyor?
Anlamadım. Ay çiçekleri neden açılıp kapanıyor? Arkadaşlar burada burası çok güzel olmuş. Çünkü buradaki öğrenciler, bir dakika, öğretmenler de dışarı çıkabiliyor mu? Bu, bu falan. Arkadaşlar burası ortak alan, ortak alan. What? Karakterin çıkması lazım. Çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok üzüldüm. Karakter buradan çıkmıyor. Bakın mesela şunu deneyeyim, bu da tatlı. Bırakıyorum. Çıkmış gibi görünüyor, tamam mı? Ama aslında bizi çıkarıyor ya. Arkadaşlar bir gizem arıyorum. Çünkü yani Avatar World'un gizemsiz yapmadığı hiçbir yer yok yani. Açıkla açıp kapanması. Okulla ilgisi var diye düşünüyorum. Okulun gizemi ayrı. Arkadaşlar buradan çok güzel videolar gelecek. Beklemede kalın. Bu arada arkadaşlar ben Suda karakterini çok beğendim ve o oyundaki sihrimi beğendiniz mi? Yorumları yazın. Ay yürüyebiliyorum. Kanka mesela bir evcilik yapalım. Kanka neredesin? Ya buradayım kanka, merhaba. Merhaba kanka, merhaba. Arkadaşlar bunun gizemi çıkmıştır umarım. Öğrenmek istiyorum. Ay çiçekleri diyor, elma diyor, ne diyor arkadaşlar? Arkadaşlar burası bir kaçış alanı mı? <laughs> Bir an <laughs> kaçış alanı falan sandım. Arkadaşlar neler oluyor? Buraları bir şey mi doldurmam gerekiyor? Anlamadım. Umarım otobüs şeyi çabucak gelir. Çabucak. Hem normal otobüs hem okul otobüsü arkadaşlar. Çünkü onsuz güncellemenin tadı çıkmaz. Bu arada arkadaşlar şu kurbağalı yer ne zaman açılıyor? Çok merak ediyorum. Keşke bununla beraber o kurbağalı yerde açılsa. En azından bir dış cephesini görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. En azından kurbağalı yerin böyle bir yer olduğunu, şöyle bir yer olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzelmiş. Bu arada bu karakteri buraya sokamıyor muyum? Arkadaşlar neden onlar oraya sokulmuyor? Sadece bizim karakterlerimiz mi sokuluyor diyecektim. Hayır, bunlar da sokulmuş bebek. Baby shower. Çok tatlı. Aa, o zaman burayı düzenlememiz lazım. Düzenlememiz. Bunlar biraz zehirci olsunlar. Zehirci. Aa, zehirci.
Seyirciler ve müzik. Arkadaşlar çok güzel. Ben bu <coughs> yeni güncellemeyi çok beğendim. Hadi evcilik yapalım. Kanka. Mesela Sude Ergen. Sude'yi bulamıyorum. Bu arada yeni dizimi beğendiniz mi? Ay annemler, annemler nerede kaldı ya? Ay öğretmenim. Burada arkadaşlar anaokulundaki öğretmenler dışarı çıkıyorsa benden mutlusu yok. Keşke burada karakterler de arkadaşlar dışarı çıkabilsem. Umarım o da yakında gelir çünkü bu öğretmenlerin de anaokulundan çıkma hakları var arkadaşlar. Arkadaşlar anaokulundan çıktı. Şaka mı? Öğretmen anaokulundan çıkıyor. Öğretmen anaokulundan çıkıyorsa buradaki çocuklar da mı çıkıyor arkadaşlar? Bir dakika dur. Arkadaşlar buradaki çocuklar çıkamıyor. Ama bu öğretmen, öğretmen, öğretmen. Arkadaşlar buradaki çocuklar o kadar mahkum mu? Neden çıkamıyorlar? Bilenleriniz var mı? Okula mahkum mular? Niye okulda duruyorlar arkadaşlar? Arkadaşlar ne güzelmiş, ben bunu yani. Aa. Arkadaşlar. Bir dakika, bu daha önceden böyle bir şey var mıydı? Arkadaşlar yeni güncellemeyle mi geldi? Bu ne? Arkadaşlar. Güncellemeden önce burada bir şey var mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Ayakkabı buldum. Aa, elma ağacı da var. Arkadaşlar okulda neler oluyor? Bitki ne? Neler olacak? Biliyorum. Bunu biliyorsunuz umarım arkadaşlar. Arkadaşlar kapanıp açıldılar. Kapanıp açıldılar. Arkadaşlar o ay ay çiçeklerin olduğu yer nerede? Aa! Arkadaşlar güncelleme çok güzelmiş. Buradan da videolar atacağım Esila'yla. Bu arada arkadaşlar sizden bir özür borçluyum. Normal kendi videomu atamıyorum arkadaşlar. Uzun zamandır. Nedeni arkadaşlar diziyi her gün attığım için.
Yani ben dizi arkadaşlar ben dizi haftalık yapmaya karar verdim. Ya da üç günde bir arkadaşlar daha rahat olur aynen. Sizi üç günlük yapalım arkadaşlar. üç günde bir atayım yoksa normal videolarım yetişmeyecek arkadaşlar. O yüzden daha rahat olur benim için. Arkadaşlar ben yürütmüyorum. Sadece böyle şey yaptığımda yürüyor. Bakın. Çok güzel. Da bunları bulmak. Da ne bileyim yani. Topu alsak ne olacak ki arkadaşlar? Bir dakika. Deneyek mi? Deneyek. <laughs> Futbol topu nerede? Futbol, futbol. Futbol topu yok mu? Ee. Ah, ana, ana okulda. Okulda var ama arkadaşlar şu an. Üşendim. <laughs> Ama arkadaşlar buradan çok güzel videolar gelecek. Bye bye. Bye bye. <laughs> Ne diyecektim? <laughs> Dur dur dur. Kapama video, kapama kapama. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Avatar World seven arkadaşlarınıza beni tavsiye etmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorumlardan, yorum yazmaktan çekinmeyin. Acaba ben bunu yazsam da yapmaz ki yani. Belki milyona bir yapar da demeyin arkadaşlar. <laughs> Bay bay, sizi seviyorum.